Türk Arkeoloji ve Kültürel Miras Vakfı kanun teklifi üzerine konuşmayacağım. Çünkü dün Tiryaki vekilimiz aslında bahsetti. İsmindeki Türk Arkeoloji ve Kültürel Enstitüsü İngilizce sitesinde Anadolu Arkeoloji ve Kültürel Mirası ve yine bir enstitünün vakfa dönüştürülmesiyle ilgili bu kanun teklifi de aslında halka yararlı bir amaç için, kamu faydası için gelmeyen bir yasa teklifi. O yüzden e, parmatokrasiyle geçecek e, birazdan, e, çok anlamlı değil. Ben e, tabii ki deprem üzerine konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz altı Şubat'ta Türkiye ve Suriye'de, Rojava'da, Afrin'de etkisini gösteren çok büyük bir deprem yaşadık. Art arda yedi nokta yedi büyüklüğünde, yedi nokta altı büyüklüğünde, Hatay'da altı nokta dört büyüklüğünde yaşanan bu depremde yüz bini aşkın insanımızı kaybettik. Çok sayıda insan uzuv kaybetti, yaralandı. Herkesin acısını paylaşıyoruz. Yaşamını yitirenleri saygıyla anıyorum. İktidar bu depremde bu kadar çok canın yitirilmesinin baş sorumlusu. Bu sorumluluğunu gizlemek için, örtbas etmek için asrın felaketi diye bir algı yaratmaya çalışıyor. Ben size bunu göstermeye çalışacağım. Bir kere bu dünyanın en büyük, dünya tarihinin en şiddetli depremi falan değil. Dünya tarihinin en şiddetli depremi dokuz buçuk büyüklüğündeki Şili'de başta olmak üzere birçok deprem var. Pasifik Ateş Çemberi diye tarif edilen yerde dokuz buçuk, sekizin üzerinde, sekiz buçuğun üzerinde birçok deprem oluyor. Bunlar dünyanın tarihinin en şiddetli depremleri. Elbette ki bizim yaşadığımız deprem de büyük ve şiddetli yaşandı. Ama şiddetli olmasının altında yatan temel neden fay hattı üzerine yapılan çürük binalardır. Yani siz ne yaptınız da, hani neyi doğru yaptınız da şimdi bizim sorumluluğumuz yok diyorsunuz? Neyi başardınız da doksan dokuz depreminden hangi dersleri çıkarttık ve onları hayata geçirdiniz de şimdi biz doğru yaptık, biz her şeyi yaptık ama asrın felaketiyle karşı karşıyayız diyorsunuz. Biraz önce burada bahsedildi. doksan dokuz depreminden çıkan derslerden bir tanesi her kentte depreme karşı bazı alanlarda toplanma merkezlerinde toplanmaktı ve buralarda jeneratörden tutalım da çadıra kadar pek çok ihtiyacın olduğu depolar olacaktı ve arama kurtarmacılar yerelden örgütlenecekti, eğitimler alacaktı. Deprem olduğunda hemen koşacaktık ve yerelden daha kendi kendimizin hayatını, yakınlarımızı kurtarabilecektik.
Depreme dirençli kentler yapacaktık. Kentsel dönüşüm yapacaktık. Bunların hangisini yaptınız? yirmi iki yıldır ne yaptınız? Bunların hiçbirini yapmadınız. Bunların hiçbirini yapmadığınız gibi kentsel dönüşüm projeleri yerine bizim rantsal dönüşüm dediğimiz nerede daha çok rant var oralara gidip çökmeye çalıştınız. Oralara gidip inşaat şirketleriyle kol kola verip buralarda kasalarınızı doldurmaya çalıştınız. Aç gözlü bir şekilde, doymaz bir şekilde kasalarınızı doldururken müteahhitlerle kol kola geç, girerek ve arka arkaya imar affı adı altında insanların katledilmesine yol açacak çürük binalara, çok sayıda katlara izin vererek insanları ölüme sürüklediniz ya. İnsanları öldürdünüz, öldürdünüz. Bakın burada bazı sağlık emekçileri var. Çok sayıda var. İsimleri de var. Örneğin bu Sevda Bahçe Sertkol, Hatay İskenderun Devlet Hastanesi'nden. Çok sayıda var. Burada hepsini göstermek isterdim. Rukiye Kıyılı, hemşire. Bu insanlar Hatay İskenderun Devlet Hastanesi'nde göçük altında kalarak yaşamlarını yitirdiler. Hastanede. Bakın biz Hatay'a gittiğimizde bir benzinciden benzin alırken pompacı dedi ki babamı kaybettim. Nerede kaybettiniz? Eviniz mi yıkıldı dedik. Hayır dedi, hastanede tedavi oluyordu. Hastane çöktüğü için, İskenderun Hastanesi çöktüğü için yaşamını yitirdi. Yine aynı şekilde Antakya Eski Devlet Hastanesi'nde yaşamını yitiren pek çok sayıda sağlık emekçisi, hasta var. Burada A K P'li milletvekillerinden burada varsa sormak isterim. İskenderun Devlet Hastanesi'nde kaç kişi yaşamını yitirdi? Bakın İskenderun Devlet Hastanesi'nin çürük olduğu on bir yıl önce tespit edilmiş ve Sağlık Bakanlığı'nın sitesinde de yer alıyor. on bir yıldır neredeydiniz? Neden? Neden güvenli, sağlıklı bir hastane yapmadınız? Bunun hesabını verdiniz mi? Vermediniz. Bakın ben İslahiye'ye de gittim. İslahiye'de gerçekten korkunç bir görüntü vardı. Her yer yıkılmıştı. Nurdağı'nda, İslahiye'de. İslahiye'deki cezaevi, T tipi cezaevini ziyaret ettim. Acaba cezaevinde de herhangi bir yıkım vesaire var mı? İslahiye cezaevi dimdik ayakta. Kaymakam, İslahiye kaymakamı bile duş almak için İslahiye cezaevine geliyor. İslahiye cezaevinde konumlanıyor. İşlerini oradan yürütüyor. Çünkü güvenli bir bina.
Yani neymiş? Neymiş? Biz güvenli konut yapmadığımız için, depreme dirençli konut yapmadığımız için bu insanlar, yüz bini aşkın insan yaşamını yitirdi. Bu bir katliam. Ama bu katliamdan dolayı herhangi bir üzüntü belirttiniz mi? Yani kendi sorumluluğunuzla ilgili herhangi bir üzüntü belirttiniz mi? Belirtmediniz. Herhangi bir kişi, herhangi bir görevli istifa etti mi? Etmedi. Bakın siz ne yeni ne de eski binaların depreme direnç kazanması için hiçbir önlem almadınız. Hiçbir şey yapmadınız. Depremden sonra arama kurtarma için ilk iki gün, Hatay için ilk üç gün devlet deprem yer, yerinde yoktu. Kurtarılanların da hayatını sürdürebilmeleri için hala bugün yirmi beşinci gün mü, yirmi dördüncü gün mü? Hala insanların suyu yok. Hala tuvalet diye bağırıyor. İnsanların elinde akıllı telefon var ama gidebileceği bir tuvalet yok. Dolayısıyla bu katliamdan basbayağı sorumlusunuz. Basbayağı sorumlusunuz. Ama hiç kimse bir özür belirtmedi. Bakın Savunma Bakanı ne dedi biliyor musunuz? Askeri Irak'tan mı çekseydik, Suriye'den mi? Ya siz ne diyorsunuz? Hiç Nurdağı'nı gördünüz mü? İslahiye'yi gördünüz mü? Maraş'ı gördünüz mü? Antakya'yı gördünüz mü? Orası zaten savaş alanı. Savaş alanı. Yani nedir? Askerin tercihi neresiymiş? Irak'ta, Suriye'de bulunmakmış. Ama Türkiye'de on bir ilin yanında olmamakmış. Türkiye halklarının yanında olmamakmış. Bu nedir? Bu bir te- tercihtir. Devlet nerede diye kimse sormamalı. Devlet budur işte. Devlet budur. Yani devlet bir avuç elitin çıkarları için her şeyi yapıyor. Nasıl ki Çorlu tren katliamında suçluydunuz. Nasıl ki Soma maden cinayetinde suçluydunuz. Nasıl Amasra grizu patlamasında suçluydunuz. Orman yangınlarında orman yangınlarını söndürecek helikopterleriniz olmadığı için suçluydunuz. İşte bugün de suçlusunuz. Suçlusunuz ve istifa etmelisiniz. Başta Cumhurbaşkanı Erdoğan ve silsile, bütün silsile istifa etmeli ve elbette ki bizler de hesap sormalıyız. Eğer biz hesap sormazsak bu gözü dönmüş sermaye düzeni, bu mafyatik Neoliberalizm, tek parti karması bu sistem halkı her zaman öldürmeye devam edecek. Her zaman. Ve kurumların içini boşaltarak kamu yararı gütmesi gereken kurumları sermayeye, piyasaya peşkeş çekerek insanları acılarıyla baş başa bırakacak. Bir de insanları suçlayacak. Bakın insanlar ne diyor? Canımızdan can gitti, feryat ettik, aman dedik, kulak veren olmadı. Burada durmadan gelmişsiniz, biz oradaydık, biz oradaydık. Ya hepimiz oradaydık.